Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecrin. Bugün sizlerle birlikte tatil va- çantamda ne, ay valizimde ne var çekiyorum arkadaşlar. Ee, ben e, valizimi yerleştirdim aslında. Tişörtlerim, ay, eşyalarım da burada, kıyafetlerim. Ee, arkadaşlar maalesef bunları çıkarttım. Aslında tam elim kameradan kaydet tuşuna bastı arkadaşlar yanlışlıkla. Ve tekrardan çekmek zorunda kaldım. Çok özür dilerim gerçekten. Arkadaşlar part ikiyi çekiyorum. Part ikide yarım kaldığımız gibi arkadaşlar. İşte deniz kızı bir tane şeyim var arkadaşlar. E, mayomla uygun deniz kızı. Tersten katladığım için dediğim gibi zaten. E, öyle oldu. Beyaz tarafından. Bir tane de plaj çantamız var. Arkadaşlar böyle ıslak havlu koyma yeri. Burası neden bilmiyorum. Neyse koyarız bir şeyler. Böyle arkadaşlar. Ya arkadaşlar kamerayı elimde tuttuğum için tam gösteremiyorum. Güzel gösteremiyorum. O yüzden çok kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar içi cırt cırtlı ve içi bayağı bir büyük. Gerçekten benim işime çok yarayacak bu. Arkadaşlar şimdi bunları geldik dizme sırasına. <laughs> Aslında daha şampuan falan ekleyeceğiz ama şu an şampuanlarımızı kullandığımız için arkadaşlar koymayacağım. Sonra koyarım. Annemle babam valizlerini öyle bir doldurdular ki arkadaşlar. Benimkine hep koyuyorlar. Benimki de kabin boy yani arkadaşlar. Kabin boya ne sığabilir ki Allah aşkına ya. Çocuğun gereçleri nedir? Ee, dört beş tane tişört. İşte iki üç tane e, şort. Ondan sonra yani ne bileyim arkadaşlar, yani çocukların şeyleri çok yani. Ne koyuyorsunuz bize değil mi? Hı. Neyse arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok özür dilerim gerçekten, dediğim gibi kamerayı elimde tuttuğum için sizlere gerçekten doğru düzgün gösteremiyorum. Böyle o buraya buraya kayıyor. O yüzden çok özür dilerim yani. Biraz saçma ve kötü bir görüntü oldu. Ya çok kötü bir şey yaptım arkadaşlar. Ay, bak yine dökülecek arkadaşlar. Geçen ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Annem, babam, ben şeye çıktık. Metro diye bir şey var. Ee, gün gören arkadaşlar. Metro diye bir yer var arkadaşlar. Ya oraya gittik arkadaşlar. Ev alışverişi için öyle kamp sandalyeleri falan aldık tatile gideceğimiz için. Orada Abant Gölü falan da var. Kamp sandalyeleri aldık.
Arkadaşlar gittik bir baktım çantam ıpıslak. Ne oluyor diyorum. Arkadaşlar ben bebek kolonyam var ya arkadaşlar şu. Onu ben hep yanımda taşıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hep onu yanımda taşıyorum. Arkadaşlar çantamı belledim ki ıpıslak. Dedim Allah ben bunu nasıl kurutacağım arkadaşlar. İyi ki çantam su geçirmez arkadaşlar. Yoksa ben yanmıştım. Gerçekten bir de kolonya arkadaşlar, yani kolonyanın kokusu falan da. Ama iyi ki kolonyanın kokusu güzeldi arkadaşlar. Yoksa ben yanmıştım. Anlamıyorum. O yüzden kapağını bayağı bir sıkı kapatıyorum. Şimdi neyse hemen tutamıyorum. Arkadaşlar nasıl kapatacağım hiç bilmiyorum. Son dakikasına kadar sizin göreceğim arkadaşlar. Gerçekten böyle nasıl kapatacağım? Arkadaşlar biz de, biz dediğim gibi işte yarın gidecektik. Ama maalesef arabanın sorunu olduğu için arkadaşlar olmadı. Haftaya pazartesi olur. Bu akşam banyolarımızı yapacaktık. Ben e, binadaki arkadaşlarımla son bir şekilde oynayacaktım bahçede. Ama geri geleceğiz zaten. İnşallah. Kapatıyoruz. Ah kapanmıyor. Neyse arkadaşlar ben kapanışı burada yapayım. Rahat rahat şeyimi kapatayım çünkü çok eşya doldu. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Tatil gidişi vlogu da gelecek arkadaşlar. Ee, takipte kalın. Lütfen takip edin. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, e, beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.